Sayın üyemiz, üye kayıt sistemi tamamlandıktan sonra web tarayıcımızdan tekrar w w w nokta şutso nokta t r adresine gelinir. Bu işlem, bu işlemler için Chrome tarayıcı kullanmanızı tavsiye ederiz. Tekrardan online hizmetler başlığı altında e-imzalı belge butonuna tıklanır, firma butonuna tıklanarak üye firma kullanıcı girişi yapılır. Kayıt esnasında girmiş olduğumuz mail ve şifre ile sisteme şimdi giriş yapacağız. Giriş yap butonuna bastıktan sonra sistemimiz böylece açılmış olacaktır. Ardından sol üst köşede bulunan bu butona tıklayarak belge online işlemler bölümüne gelmiş olacağız ve burada bazı işlemlerimizi yapabileceğiz. Odayla ilgili yapmış olduğumuz ödemeleri, borçlarımızı sorgulama ve ödeme, belge takibini ve yeni belge talebini bu bölümde oluşturabiliriz. Ayrıca yönetim kısmından firmanıza ait belli başlı bilgileri burada yine görebilirsiniz. Yeni belge talebi oluştur diyorum. Ardından almak istediğim belgeyi seçiyorum. Daha sonra teslimat şekli yedi yirmi dört e imzalı olarak otomatik geliyor. Ama bazen siz başka ilde bulunup buradan ıslak imzalı da aldırmak isterseniz evrağı, ıslak imzalı odadan teslim seçeneğini seçerek ödeme işlemlerini yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Belge adedi sayısı girilir ve ekle butonuna basılır. Ardından istediğiniz kadar farklı evrak burada girilebilir. Ardından ödeme yap butonu gelir ve siz ödeme ekranına yönlendirilmiş olursunuz. Ödeme işlemleri tamamlandıktan sonra belgeniz yine belge talep takibi kısmından belgeniz hazırdır, teslim alınabilir uyarısını gördükten sonra indirip çıktısını alıp işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Şifrenizi değiştirebilir ve bu alandan çıkış işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.